Sayın Bakanım, döviz kurundaki artışı nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle sürecek mi?
Valla şu anda biz bugün şimdi arkadaşlarımızla beraber şöyle bir kapalı çarşıda dolaşalım dedik.
Devam edecek mi?
Vatandaşlarımıza biraz dertleşelim, bir dinleyelim. Ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar. Onun için buradayız. Şu anda piyasalarda ciddi bir belirsizlik var. Hem kurda hem faizde ciddi bir yönsüzlük var. Bütün bu hengamede işte bütün bu arkadaşlarımız bu zorluklar içerisinde alışveriş yapmaya çalışıyorlar. Döviz alıp satıyorlar. Kolay değil ama Türkiye'de işte piyasanın nabzı burada. Kalp burada atıyor. Heyecan çok. İşte bana soruyorlar Kavala ne olacak diye soruyorlar. Ben de bilmiyorum, mahkeme karar verecek diyorum. Hani ekonomi ekonomiyle diyor ya demin. Evet. Bak bak herkes Kavala'yı bekliyor değil mi? Kavala'nın ekonomiyle ne alakası var?
Sıkıntı yok abi. Kavala'yı beklemiyoruz. Biz seçilemiyor ülkemizi bekliyoruz.
Öyle dediler ya. Hayır öyle dedi demin ya.
Yo diyen dedi sen dediğine uymayacaksın.
Size göre masum mu Kavala? Döviz, hayır döviz alıp satanlar öyle dedi ya.
Desin abi. Ben de dövizciyim. Ben de borsacıyım.
Mahkeme karar verecek, mahkeme. Ya mahkeme. Benim elimde dosya yok ya.
Sen bu devletin içindeydin sonuçta.
Vicdanlı mı olur bu iş ya?
Hayır. Sen bu devletin
Elimde dosya yok ya. Dosya, hakimin elinde dosya var, ona göre bakıyor. Benim elimde dosyam var yani.
Tamam Ali abi, Ali Bey sonuçta şimdi sen bu devletin içindeydin bu olaylar olurken.
Peki Sayın Bakanım, dövizdeki artış sürecek, dövizdeki artış devam edecek mi?
Ha? O tamamen Merkez Bankası'nın bundan sonraki atacağı adımlara bağlı.